AsistAnaliz ekranlarından herkese tekrar merhabalar. Ben Tunç Bozacılar ve her zaman olduğu gibi yanımda bakıyorum kim var çünkü her hafta <laughs> değişiyor. Ozan hoş geldin bir haftalık aradan sonra.
Hoş bulduk abi. Bir böyle rahatsızlık, hastalık. Allah'tan şeyimiz kötü bir durum yok. Şu anda gayet iyiyim. Ömer Onur Güler beni yedekledi bu süreçte. Ona da teşekkür ediyorum. Biz kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Geçmiş olsun aman dikkat et kendine. Bir hafta, ya sadece bir hafta daha kaldı en azından. Şu iki videoyu, iki haftayı halledelim. Sonra zaten bol bol dinleneceğiz hep beraber. 40. hafta çok değişik bir haftaydı. Çünkü neden? Bütün maçlar aynı saatte başladı. Bütün kadroları gördük. İlginç sonuçlar oldu. Devam. Bir futbol festivali gibi. Çok da hoşumuza gitti açıkçası. Ömer Onur Güler'le yaptığımız kadroya bir bakmışsındır. Sen nasıl bir değerlendirme yapacaksın?
İzledim videonuzu. Kadroyu da takip ettim puanı nasıl gittiğini. Böyle savunma ve kalede gayet güzeldi. Clean sheet'ler, savunmacılardan gelen asistler. Forvet'te de aynı şekilde kaptan Boupendza gol attı. Enner Valencia yine boş geçmedi. Bir gol, bir asist. Orta sahada bir Borini vardı. Bir gol, bir asist yapan. Onun dışında orta sahadan biraz puanlar eksik kaldı. Ama genel olarak haftaya baktığımızda da böyle aman bunu alsaydık keşke diyebileceğiniz bir orta saha oyuncusu da yok. Endao 2 gol attı ama zaten Borini'yi aldık. Aynı takımdan 2 oyuncu olmazdı. Onun dışında böyle belki Trabzonspor'dan Nwakaeme alınabilirdi benim gördüğüm. Böyle onun dışında da görmedim açıkçası. Hani bunu nasıl almamışlar dediğim kimse yoktu. Güzel bir kadroydu bence. İyi de bir puan almış. Tebrik ediyorum.
İyi. Eyvallah. O zaman seninle de güzel bir iyi bir puan alan kadro yapalım ve geçelim 41. hafta AsistAnaliz ekranlarından Sosyal Lig kadrosu videomuza. Şimdi sevgili Ozan Akbaş, yine aynı saatte başlayacak maçlar, yine kadroları göreceğiz ve biz daha çok burada oyuncu havuzu önereceğiz. Önerdiğimiz oyuncular oynamayabilir ama bunu telafi edebilecek bir saatimiz var. Salı günü tam 20.30'da başlayacak maçlar. 7.30 civarında kadrolar açıklanır. O yüzden daha çok oyuncu önerelim maçlardan. Ama tabii illaki bir kadroda yapacağız. En sonunda da onu belirteceğiz. Ekranımızda zaten görünecek ve Alanya Erzurum maçıyla haftaya başlayalım. Ne diyorsun Ozan?
Erzurum'un artık bitti diyebiliriz. Son haftada bay geçecekler. Yılmaz Vural'la da yolları ayırdılar tekrardan. Haber değeri taşımıyor artık teknik direktör değişiklikleri. Alanya'nın hedefleri var. Beşincilik hedefi var. Kazanabileceğini düşündüğümüz bir maç ama hücum tarafında tercih edecek oyuncu bulma sıkıntımız her zaman bahsettiğimiz gibi devam ediyor burada. Alanyaspor'dan böyle clean sheet tercihleri olabilir. Kaleci Marafon'a uygun fiyatlı. Yanına bir savunma oyuncusu belki yazılabilir. Onun dışında orta sahada Salih Uçan'ın sakatlığı var. Davidson bir oynuyor bir oynamıyor. Efecan'ın skorerliği sıkıntılı. Biz kadromuza Marafona ve Davidson'u yazdık. Bunun dışında Marafon'un yanına bir savunma oyuncusu yazılabileceğini de belirtelim. Ayrıca Davidson'un da oynayıp oynamama durumunu takip etmekte fayda var. Aynı şekilde Mustafa Pektemek de ilk 11'ler açıklandığında eğer ilk 11'de görürsek kendisini yazılabilecek bir isim.
Aynen. Babacar ve Salih'in sakatlığı olduğunu, Yılmaz Vural'ın <laughs> dediğin gibi gittiğini ve Novikovas'la sevgili Ricardo Gomez en son oyuna girmeyen affedildiğini hatırlatalım. Ve geçelim bir sonraki maçımıza. Kasımpaşa Ankaragücü. Ne diyorsun Ozan?
Burada küme düşme mücadelesini ilgilendiren bir maç. Kasımpaşa rahat olan taraf, Ankaragücü kesinlikle kazanması gereken taraf. Ankaragücü Fenerbahçe karşısında iyi bir futbol oynadı özellikle ilk yarıda. İkinci yarıda durum tersine dönmüş olsa da. Burada Kasımpaşa tarafında açıkçası Varga tercih yapılabilirdi ama kendisi cezalı. Ankaragücü tarafından Paintsil, Alper Potuk geçen hafta çok iyiydi. Bu tercihler öne çıkan isimler açıkçası. Burada penaltı kullanma avantajıyla Paintsil değerlendirilebilecek bir isim. Biz de kendisini kadromuza yazdık. Onun dışında da açıkçası pek mantıklı bir isim benim aklıma gelmedi burada.
Kasımpaşa daha rahat olan takım. Ankaragücü ise özellikle galiba son haftada Sivas deplasmanına çıkacak. Pardon, Kasımpaşa Sivas deplasmanına çıkacak. Ankaragücü de Fenerbahçe ile oynayacak galiba.
Ankaragücü oynadı Fenerbahçe ile. Ben bakmadım son hafta fikstürüne ama
Ankaragücü'nün zor bir şeyi vardı. Onu son bir bakalım. Kasımpaşa'nın Sivas deplasmanı var.
kontrol edelim.
Şöyle, Kasımpaşa belki 0-0 ya da 1-1 yetecek ama Ankaragücü'nün kazanması lazım. Aslında zor bir maç. Varga ile Lucas'ın cezalı, Borven'in de sakat olduğunu belirtelim ve geçelim Fenerbahçe Sivas maçına. Üstündeki Fenerbahçe yazısından da <laughs> anlayacağım üzere Fenerbahçe sanki biraz daha galibiyete yakın. Ne diyorsun?
Sivasspor'un yanılmıyorsam 17 maça çıktı namağlup serisi. Zor gol yiyen ama gol yollarında da zaman zaman tıkanan bir takım Sivasspor. Fenerbahçe'nin bir adım önde olduğu böyle az gollü geçecek 1-0'lık, 2-0'lık, belki 2-1'lik en fazla bir maç olacak bana göre. Fenerbahçe geçen hafta böyle ilk yarıdaki futboluyla bir korkuttu açıkçası ama ikinci yarıda kendine geldi. Son dakika golüyle moral de buldu. Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Bir clean sheet ihtimali olabilir belki. Caner Erkin ismi var değerlendirebileceğim. Asist faktörü hem de clean sheet alma ihtimali nedeniyle. Onun dışında Enner Valencia çok formda. Valencia'sız bir kadro bence olmaz bu hafta. Kesin yazılması lazım. Pelkas'a zaman zaman yer veriyoruz kadromuzda ama Pelkas da hem deplasmanlarda çok iş yapıyor hem de iç sahada son zamanlarda form durumu da açıkçası bir düşüş var. Fenerbahçe orta sahasından bir isim tercih etmek isteyenler bence Ozan Tufan'ı yazabilirler. Gökhan Gönül ilk 11'e dönecektir bu hafta. Ozan Tufan da orta sahadaki yerini alır. Hem de böyle kritik maçları da seviyor. Böyle fark yaratacak bir tercih olabilir Ozan Tufan. Biz kadromuza Caner Erkin ve Enner Valencia'yı yazdık.
Eyvallah. Sivasspor'da Yatabare'nin sakatlığının sürdüğünü, Fenerbahçe'de Serdar, Samatta ve Sinan Gümüş'ün de son maç kadroda olmadığını hatırlatalım. Geçelim Başakşehir Kayseri maçına. Başakşehir de artık garantiledi gibi. Kayseri ise hala pençeleşiyor, <laughs> uğraşıyor. Ne diyorsun bu maç için?
Böyle kanser bir maç. Büyük ihtimalle 0-0 gibi bir skorla bitebilecek bir maç. Aykut Kocaman'a beraberlik yarıyorsa genellikle maçlar o şekilde geçiyor. Kayserispor'un geçtiğimiz hafta maçı da 0-0 bitti. Böyle az gol olacak bir maç gibi duruyor. Açıkçası çok oyuncu tercih etmeye de elim gitmiyor. Burada Başakşehir'den savunma yönünde tercihler yapılabilir belki. Kaleci tercihi yapılabilir.
Bir Mert Günok oynadı son hafta. Volkan Babacan da oynayabilir. Orayı takip etmek lazım. Biz Başakşehir'in sol beki Bolingoli'yi yazdık kadromuza. Onun dışında Visca üzerinde bayağı konuştuk ama son kararımız yazmayalım oldu. Hem bütçe sıkıntısı da var pahalı olduğu için. Bolingoli tercihi yapılıp geçilebilir.
Evet, kaleci sıkıntılı. Defans aslında sıkıntılı. Hasan Ali'nin ve Epureanu'nun oynamayacağını şimdiden söyleyelim. Kayseri'de en az gol atan takım Aykut Kocaman da 0-0 seviyor. Dediğine aynen katılıyorum. Ve geçelim Gaziantep Rize maçına. En haftanın iki tane hedefsiz maçı var. Bir tanesi bu olsa gerek. Uzak duracağız herhalde. Ne diyorsun Ozan?
Gaziantep'in yine bir adım önde olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Rizespor'da böyle bir salmışlık vardı. 4 yediler zaten son hafta. Hedefleri de kalmadı artık, kümede kaldılar gibi. Belki matematiksel olarak hala düşme şansları olabilir ama büyük ihtimalle kaldılar. Biz burada açıkçası bütçe konusunda sıkıntı yaşadığımız için uygun fiyatlı da bir kaleci arıyorduk açıkçası. O yüzden kadromuza Günay'ı yazdık. Belki yani clean sheet ihtimali bence yine de güçlü. Belki yanına Cilobocu gibi bir tercih de olabilir ama Antep tarafında olduğumuzu, hücum tarafından kimseyi bulamadığımızı kaleye de Günay'ı yazarak geçtiğimizi söyleyelim.
Şöyle söyleyelim. Gaziantep'in de son 3 maçında sadece bir gol yediğini hatırlatalım. Bu hedefsiz maçta hele ki bu nasıl diyelim 4 büyüklerden 3 büyüklerden çok bol bol oyuncu aldığımız ve bütçemizi azalttığımız bir haftada Günay sanki uygun bir tercih gibi gözüküyor. Ve Malatya Hatay maçına geçelim. Daha garantilemiş gibi görünen Malatya ve 5. hedefi olan Hatay. Penze Diouf var bir tarafta, bir tarafta Adem Büyük var. Ne dersin Ozan?
Malatya senin de dediğin gibi bu hafta çok güzel bir galibiyet alarak tutundu artık lige. Düşme ihtimalleri oldukça azaldı. Belki de garantilediler matematiksel olarak. Hatayspor 5. lige yükseldi. O Beşiktaş'tan 7 yedikleri maçın ardından 1-0'lık güzel temiz bir galibiyet aldılar. Hatayspor'un ben bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Bu Penza ve Diouf ikilisinden birinin açıkçası yazılabileceğini düşünüyorum. Bunda uygun fiyatlı olmalarının etkisi de var. Son hafta boş geçmeyen, bu yaşadığı form düşüklüğünün ardından tekrar kendine gelmeye başlayan bu Penza'yı biz kadromuza yazdık. Onun dışında bir tercih yapmadık. Adem Büyük de yazılabilir Malatya tarafından. O da bir gol bir asist yaptı bu hafta. Bu iki oyuncu arasında gidip gelecek bir maç.
Diouf abisi olarak penaltıları bu penseye bırakır mı gol krallığında devam etsin diye?
Yani burada yorum yapmak istemiyorum açıkçası. Penaltıyı Akintola yaptırırsa Akintola kullanır.
<laughs>
Diouf yaptırırsa Diouf kullanır. Eğer penaltı olduğunda Diouf bir gol atmış olursa Boupendza kullanır. Yani burada Hatay'ın penaltısına güvenerek tercih yapmamak lazım. Biraz şansa kalıyor. Son maçları takip edip böyle kim daha çok pozisyona girdi, kim daha çok istedi. Boupendza son hafta gol attı. Bir topu da direkten döndü yanlış hatırlamıyorsam. Özetlere baktım. Bu Penza'yı alıp geçelim diyorum ya.
Denizli Galatasaray maçı herhalde haftanın en banko maçı. İki haftamız var. Denizli ile kim oynarsak herhalde 4 diyeceğiz. Galatasaray'dan da alınacak 4 oyuncuyu aslında söyleyeceksin şimdi bize.
Şöyle Donk, Ryan Babel, Kerem Aktürkoğlu ve Falcao'yu aldık kadromuza. Falcao'yu kaptan olarak işaretledik. Burada üzerine düşündüğümüz Muslera ismi vardı. Çok pahalı olduğu için kendisini yazmadık kaleye. Bütçemiz yetseydi yazmayı düşünüyorduk. Bunu da fırsata şöyle çevirebiliriz aslında. Galatasaray'ın averaja ihtiyacı var. Beşiktaş'la ikili averajı eşitlediler. Eğer böyle puan eşitliği durum olursa genel averaja ihtiyacı olacak. Denizlispor'u yakalamışken atmak isteyeceklerdir. Yani böyle 5'e 6'ya gidebilecek bir maç olabilir. O yüzden Galatasaray'dan 3 tane hücum oyuncusu yazmayı düşündük. Bakalım karşılığını alacağız mı? Çok merak ediyorum. Bir de Kerem konusu var. Son hafta oynamadı ama Onyekuru çok kötüydü. Ben Kerem'in 11'e döneceğini düşünüyorum. Babel'i çok beğendim derbide. Böyle Babel, Kerem, Falcao bence çok mantıklı tercihler gibi duruyor. Yanına da Donk'u ekledik.
Aynen. Hem bütçelerine baksınlar hem de açıklanan ilk 11'lere baksınlar. Ona göre bir karar versinler. Muhammed'in de sezonu kapattığı haberleri var. O yüzden Falcao tercihi resmen garanti bir tercih gibi gözüküyor. Ve geçelim liderin maçı Başakşehir Karagümrük. Beşiktaş Galatasaray'a yenildi. 4 puan alması yetiyor. İki maçta Karagümrük ve Göztepe karşılaşmalarında alacak 4 puan şampiyon yapacak. Ama tabii kadro iyice daraldı. Sakat oyuncular arttı. Beşiktaş takılabilir mi? Beşiktaş Karagümrük maçı için ne diyorsun?
Normalde geçtiğimiz hafta oynamadan önce kağıt kalem alıp hesap yapıyorduk. 3 tane şampiyonluğa oynayan takımın fikstürüne bakıp Beşiktaş Karagümrük maçına ben Banko Beşiktaş kazanacak olarak görüyordum. Son hafta ama Karagümrük açıkçası bir acaba dedirtti. O 5 gollü galibiyet, bütün eksiklerinin dönmesi, artık ideal 11'lerine kavuşmaları Karagümrük'ü böyle tehlikeli bir takım haline getirdi. Ben bir Fenerbahçeli olarak da açıkçası umutlandım. Acaba Beşiktaş'tan bir şeyler koparabilirler mi diye. Ama yine de Beşiktaş'ın bir adım önde olduğunu kesinlikle söyleyelim. Ben Karagümrük'ün gol bulabileceğini düşünüyorum bu maçta. Biz yine de kadromuza Beşiktaş'tan savunma oyuncusu olarak Rozier'e yer verdik. Onun dışında Ghezzal'ı her hafta yazıyoruz. Yine yazdık. Ghezzal penaltıları da kullanıyor artık. Çok mantıklı bir tercih. Onun dışında forvet hattında da Larin'i yazdık. Beşiktaş'tan 3 oyuncu yazıp geçtiğimiz bir maç. Sürpriz oyuncu arayanlar Karagümrük'ten Endao veya Borini ikilisinden birisini kadrosuna yazabilir.
Aynen katılıyorum. Bu arada Rıdvan'ın süre alacağını düşünüyoruz. Onu da belirteyim. İlk 11'i zaten göreceğiz ama hem bu zor bütçeli haftada 3 milyon euroluk Rıdvan kadromuzda diğer oyuncular açısından çok avantaj yaratabilir. Aklınızda olsun. Ve geçelim bir sonraki maç. Gençler Birliği Göztepe. Sanki düşmüş gibi olan Gençler Birliği hedefsiz Göztepe'ye karşı. Şimdi şöyle bir Gençler Birliği hedefi olduğu için ya da kazanmak zorunda olduğu için kim alınır diye baktım. Vallahi ben kimseyi bulamadım. Sen bulabildin mi Ozan?
Yine Kanser 2. Bu hafta hiç bulaşmak istemeyeceğim ikinci maç. Göztepe'nin bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Hatta Göztepe'nin böyle farklı bir galibiyet alabileceğini düşünüyorum ama güvenip böyle elim yazmaya gitmedi. Hani Gençler Birliği'nin geçen haftaki görüntüsünden sonra kesinlikle düştüğünü söyleyebilirim. Göztepe'den Halil ve Jahovic iki isim tercih edilebilir güvenenler. Ben güvenip yazamadım. Sen de güvenmedin. O yüzden <laughs> kimseyi yazmadık kadromuza.
Ama Halil Jahovic ikilisinden birisi tercih edilebilir belki.
Gençler bir de işte Kandeyaş yazılabilirdi. Sakat. Stanko yazılabilir. O da geçen maç 46'da çıktı. CEO oynayacak mı oynamayacak mı? Belki defanstan Johansson olur ama Göztepe her halükarda gol bulur. Ama Göztepe'den karşı taraftan da Halil Jahovic oynayacak mı? Gençlere yer verir mi? Tamamen muamma. Uzak durmak en iyisi. Geçelim son maç Konya-Trabzon maçı. Yine bir hedefsiz maç. Haftanın iki tane hedefsiz maçı var. İki takımda yerlerini garantiler, düşmeyecekler, çıkmayacaklar. Ne diyorsun bu maç için Ozan?
Aslında az gollü olacağını düşündüğüm bir maç ama Konyaspor'da, Trabzonspor'da hedefsiz bize böyle keyifli bir maç da izletebilirler. Karşılıklı gollerin olduğu. Biz bu maçtan kimseyi yazmak istemedik kadromuza. Konyaspor'dan belki Çikaleş'i tercih edilebilir. Trabzonspor tarafında çok seçenek var. Kaç gol atarlar, o golü atacak kişiyi yakalamak ayrı bir sıkıntı. Son hafta hem Abdülkadir oynadı, hem Bakasetas oynadı, hem Nwakaeme oynadı, Ekuban oynadı, Djaniny oynadı. Bunların bu beşliden birisi belki alınabilir ama belki penaltı büyük ihtimalle Djaniny kullanacak penaltı olursa. Djaniny tercih olabilir. Nwakaeme son hafta gol attı. Nwakaeme tercih olabilir. Bilmiyorum, yine çok bulaşmak istemeyeceğimiz bir maç.
Şunu hatırlatalım. 10 numara oynamadı Bakasetas son maçta. 8 numara oynadı. Bu da kaleden daha uzak olduğunu bize gösterdi. Bir şey de yapamadı aslında. Bu da akıllarda olsun. Yani Berat oynamadığı için Bakasetas sanki biraz 8 numaraya kaymış gibi. Hatırlatalım. Gerçi kadroları da göreceğiz. 10 maçı tamamladık. Şöyle ben hızlı hızlı sayayım istersen Ozan kadromuzu. Ortak oluşturduğumuz kadromuzda kaleci Günay'la başlıyoruz. Bolingoli, Donk, Valentin, Rozier defans hattımız. Babel, Paintsil, Davidson, Kerem orta sahamız. Falcao, Valencia ve Bupenza'da forvet hattımız. Larin, Ghezzal, Caner Erkin ve Marafona'da yedeklerimiz. Kaptanımız Falcao gözüküyor ve 96 milyon euroluk çok hoş, çok güzel bir kadromuz yer aldı. Aynı şekilde futbol kahini de karşınıza gelecek, ekranlarınıza gelecek, tercih ettiğimiz takımlar ortaya çıkacak. 41. haftaydı. 41 kere maşallah, inşallah bir ne zaman bir 5 gün sonra çarşamba akşamı da bir son bir video çekeceğiz ve sezonu da tamamlayacağız. Ama ondan önce 41. hafta için söylemek istediklerim var mı? Varsa ondan sonra bu programı kapatalım o zaman.
Artık son iki hafta, sondan bir önceki videomuzu çektik. Son hafta videosunda da büyük ihtimalle Perşembe akşamı kanalımızda yayında olacak. Artık en heyecanlı zamanlar. Bütün maçlar aynı anda oynanıyor. Böyle güzel hem maç izliyoruz hem bir şampiyonluk heyecanını yaşıyoruz. Hem oyuncularımız iş yaptı mı onları takip ediyoruz aynı anda. Böyle keyifli zamanlar, keyfini çıkaralım. Puan almak, oyuncu bulmak zor. İnşallah geçtiğimiz hafta gibi yine güzel olur. 90 puanı, 100 puanın üzerinde bir kadro olur. Artık bitiriyoruz yani.
Kapatıyoruz. Aynen 41.
Buyur abi, kapatma işi sende.
<laughs> 41. haftada böyleydi sevgili takipçilerimiz. Bu videoyu beğenmeyi, kendi yorumlarınızı eklemeyi unutmayın. AsistAnaliz ekranlarından haftalardır bir sezon boyu çektiğimiz videoların sondan bir öncesini şimdi kapatıyoruz. Bir 4-5 gün sonra tekrar görüşmek üzere. İyi puanlar, iyi hafta içleri ve de bol puanlar. Görüşmek üzere.